Merhaba, ben Sevgi Yılmaz. Bugün web tasarım projem, web sitesi projemi inceleyeceğiz. Bu ana sayfa. Burada kendi görselim var. Burada kısa bir kendimi tanıttığım hakkımda kısmı var. Buradan aşağı inince benim hakkımda kısaca bilgilerle sahip oluyoruz. Aşağıda benim projelerim yer alıyor ve ana sayfamız bu şekildeydi. Hakkımda kısmına geldiğimizde kendimle ilgili detaylı olarak neyi sevdiğimi, neyi sevmediğimi veya ilgi alanlarımdan bahsediyorum. Burada birkaç tane resmim var. Galeri kısmına geliyorum. Galeri kısmındaysa burada kendimde mutlu olduğum, yaptığımda mutlu olduğum şeyler var ve beni tanımlayan fotoğraflar var. Proje kısmına geldiğimde burada projelerim var. Grafik animasyon dersinde yaptığım projelerim var. Yeterli vaktim olmadığı için ve bilgisayarımı geç aldığım için sitemi İngilizceye çeviremedim. Şu an sadece Türkçe hali var. Bu kadardı. Teşekkürler.